Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün dedelerin dedesi Ford Cargo yirmi beş yirmi ile birlikte çok zorlu, deli manyak, bol virajlı yollarda bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar dedeye egzoz taktık bu arada, haberiniz olsun, çok güzel egzozu var. Ha böyle yollarda gideceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bol virajlı dağ yollarından da ineceğiz arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim, bir kontağa basalım. Çok güzel sesi var, çok güzel. Şöyle arkadaşlar geri vitese taktım. Buradan köprüden karşıya geçeceğiz. Arabayı en son burayı park ettim, biliyorsunuz mu? Şöyle hafiften bir geriye alalım. Heh. Heh, şuradan karşıya arkadaşlar. Yolumuz açık. Gazamız mübarek olsun sevgili dostlar. Kendimi köprüye vurdum ama bu köprüye nedense pek güvenemedim abi ben geçme konusunda. Bu arada sevgili arkadaşlar, videonun başlangıcında şöyle sizden sağlam bir beğeni istiyorum, size zahmet ya. Siz beğenileri yapıştırın, gerisini bana bırakın. Bu arada süspansiyon çok güzel bak. Nasıl zıplıyor Ford Cargo, maşallah hocam, maşallah. Arka dingilleri kaldırsam mı acaba? Arka dingilleri kaldırsam mı acaba? Ama yükümüz ağır arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, makas falan kırarız vallahi, yemin ediyorum. Ondan sonra bir ton uğraş yani. Şuradan biz köprüden kendimizi karşıya attık mı bol virajlı yollar bizi bekler. Bugün dağa tırmanmıyoruz. O neydi lan oğlum, ben bir yere vurmadım ki ya. Altı değildi herhalde arkadaşlar. Bugün dağa tırmanmıyoruz. Bugün dağdan iniyoruz sevgili dostlar. Bugünün konsepti bu. O ne oğlum ya? Her yerden araba geliyor. Tamam, kendimizi şöyle bir arkadaşlar yola atmayı başardık. En azından köprüden çıktık. Burada yol çok eğimli. Virajlarda bir tık dikkatli olmak lazım. Otobüsçü dayım ama bizi yoldan atacağınız. Az öteden dönün bak, siz sıkışmayın diye ben kendimi burada uçuruma atacağım neredeyse ya. Maşallah bastım mı da gidiyor arkadaşlar Ford Cargo. İç aydınlatması var mı bakayım şöyle bir. Heh, kabin aydınlatması için şeye bastım arkadaşlar ama yok galiba. Veya varsa da güneşten ben fark edemiyorum. Arkadaşlar buradan bir köprü daha var. Yine karşıya geçeceğiz. Abi bu köprüler beni her zaman korkutmuştur. Çürük olmasından çürük olmasından çekiniyorum. Arabanın egzozu çok güzel ama şu anda öyle çıkıp hani egzozu deneyebilecek bir imkanımız olmadı arkadaşlar. Henüz hala daha çürük köprülerden ilerliyoruz. Bakalım karşı tarafta, heh, bak şu taşın altından geçtikten sonra işte dağdan iniş başlıyor arkadaşlar. Virajlı yollardan iniş başlıyor. Buradaki iş makinesi bir tık... Sen nereden çıktın hocam? Sen nereden çıktın? Orada yol yok ki. Ay Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar tamam, olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Oyunumuza Bir motor sesini dinleyin diye bir, bir, bir saniyeliğine sustum. Oyunumuza cinler periler bulaştı hocam. O nereden çıktı öyle ya? Sevgili arkadaşlar, Ford Cargo güzel uzuyor ama frenleri o kadar iyi değil. Yani frenlere fazla güvenmemek lazım. Tamam arkadaşlar, hallediyoruz hallediyoruz maşallah. Evet, gördüğünüz gibi dağ orman bize işlemiyor hocam. Çıkması da inmesi de bir dert buraları. Yola bir tık fazla odaklıyım bu oyunda. Çok kıyılardan dönüyoruz. Virajlar çok dar arkadaşlar. Sanki hayatımda ilk defa ölüm yollarına giriyormuş gibi davranıyorum. Farkındayım ama başkanım dur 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 hocam, ben heh, şuradan bir geçeyim. Cayırıyor egzoz ya maşallah. Egzoz cayırıyor ama ay, altını vurduk hocam, işte o kadar hızlanmamak lazım bu yollarda ya. Bu yollarda o kadar hızlanmamak lazım. Heh, dur şunlar bir geçsinler. Oğlum benim araba kalkmadı la bu rampada. Debriyajı hemen salmamak lazım arkadaşlar. Eski tip kamyonlarda debriyajı hemen salmamak gerekiyor. Oğlum yollara baksanıza ya. Ben de rampa aşağı yolu buldum mu ufaktan bir basıyorum. Başka türlü basamıyorsun. Oha, o ne lan? Oğlum o bizim yukarıda çarpıştığımız transit değil mi lan? Bu bizim yukarıda çarpıştığımız transit büyük ihtimal. Hocam adam bize sinirlenmiş. Nasıl gidiyor gördünüz mü? Adam bize sinirlenmiş ama bunun çıktığı yerden yol yoktu hocam. Ben nereden bileyim yani oradan araba geleceğini. Pardon, pardon başkanım. Evet, o, o korna benden çıktı arkadaşlar. Yanlış duymadınız. O kornayı ben çaldım arkadaşlar. Ben de inanamadım o kornanın benim arabadan çıktığını ama. Yollar çok iyi ama ya. Yollar cidden çok iyi. Heh. Tamam, şunlar da bir geçsin hocam. Egzozun hakkını verenler de bugün ya. Hocam o ne? Yolu, yolu ağaçlar kapamış. Önümü görmüyorum. O ne? Oğlum frene basınca araba istop etti bir an. Lastikleri kilitledi arkadaşlar.
Hanımefendi pardon, siz manyak mısınız? Gözünüzü seveyim. Ağaç var diye yan tarafa geçtim. Geldi oraya kafasını soktu, bize kaza yaptırdı ya. Görüyor musun? Ya Rabbi ya Resulallah. Neyse hocam tamam, sakiniz. Sakiniz. Herkes sakin olsun arkadaşlar. Halledeceğiz. Bu problemlerin de üstesinden geleceğiz inşallah. Şuraları şöyle bir... Ama bu yolun abi geliş gidiş olması zaten saçmalık arkadaşlar. Gerçi başka yol yoksa dağın ortasında adamlar ne yapsın yani? Adamlar da haklı tabii ki ama. Yalnız ormanın içinden gidiyoruz ya böyle, böyle yeşillik görmek beni bir mutlu ediyor arkadaşlar. Yeşillik görünce sanki oyunun grafiklerinin sonuna kadar yaşıyormuşuz gibi hissediyorum ben. Şu virajları yine karşıdan gelen giden eden yoksa arkadaşlar, dur adam geliyor, o gelmeden biz dönelim burayı. Heh. Başkanım yavaş gel, yavaş gel. Burada dönüyoruz hocam, yavaş gel. Kaptıra kaptıra geliyor oradan doğru. Kafayı yersin ya. Sakin. Egzoz sesi çok güzel değil mi ya? Bu egzoza bir on üzerinden puan verin arkadaşlar. Bu egzoza bir on üzerinden puan verin. Şöyle dörtlerimi kapatayım, sinyalimi vereyim. Oğlum bizim arabanın içi niye bu kadar karanlık ya? Yemedi. Yemedi. Yemedi arkadaşlar. Allah kahretmesin. Vitesi bir tık erken yükselttik herhalde. Ford'a yakıştıramadım. Sesi duyuyorsunuz mu? Arabadan değişik değişik sesler çıkıyor boğulunca. Aslında dingillerin birini kaldırıp arkadaşlar yükü tek lastiğe bindirmek lazım. Tamam. İş, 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 iş. Patiye sarıyor şu an ha arka lastik. O yüzden öyle ses çok çıkıyor ama araba gitmiyor. Virajlara baksana hocam. Bu nedir ya? E bir de kal orada tam olsun ha.
Bir dakika. Takviye yaptım arkadaşlar. Bu virajda duru, bu virajda kalarak büyük hata yaptık. Hocam çok affedersiniz. Şöyle ben az bir geri salayım, baştan geleyim arkadaşlar. Olmadı çünkü başaramadık abi. Heh. Dur şunlar bir geçsin. Hocam ben şuraya bir kafayı sokabilir miyim müsaadenle? Pardon, pardon, pardon. Heh. Tamam şunlar çıksın, takviyeyle çıkalım biz oraya abi. Biz orayı takviyeyle çıkalım, hiç zorlamayalım. Ee, bu takviyeyle de çıkmıyor. Dingilleri mi kaldıracağız arkadaşlar? Bir saniye. Bir dakika, dingilleri kaldıracağım. Heh. Debriyaj tokatlayarak. Hadi be, çok yakındı. Dur bir saniye. Bir kez daha debriyaj. Bu sefer çıktı, bu sefer çıktı, bu sefer çıktı. Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar sizce hatayı nerede yaptık? Yorumlarda bir yazın, tamam mı? Bu rampada niye kaldık? Hatayı nerede yaptık? Yorumlarda bir yazın lütfen, size zahmet. Oğlum bizim gideceğimiz... Ha tamam, şuradaymış giriş. Bizim gideceğimiz firma şurası diyecektim. Heh. Selamun aleyküm. Dur şuraya bir de geri geri yanaşalım arkadaşlar. Maşallah hocam. Güzel yolculuk oldu, güzel. Güzel yolculuk oldu. Heh. Şuraya şöyle bir arkayı verdik mi bu iş tamamdır. Aynen. Egzoz çok güzeldi ama ya. Şu cayraması var ya bak. Özellikle o rampada kaldığındaki cayraması çok güzeldi. Arkadaşlar bu videodan çıkmadan önce bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın. Hadi eyvallah.